Size en saçma gelen şeyler nelerdir?
Vallahi abi bence eski sevgiliyle arkadaş kalmak.
Hani bu kapalı kadınlar başörtü takıyor ya, bu başörtünün şurası açık. Niye kapanıyorsunuz? Bana çok saçma geliyor. Bana onun cevabını bir açıklasın. Teşekkür ederim.
Bu iki bin sekizlerin kanka çakmak verir misin demesi ya. Çok tilt oluyorum Allah çarpsın. Böyle kafasına gözüne vurasım geliyor.
Yerli yersiz küfür edilmesi.
İnsanların böyle cıvık cıvık ilişkileri bana çok saçma geliyor.
Dzeko'nun gol kralı olması.
Allah güzel kardeşim, bize ne saçma geliyor pahalılık. Artık yani ne yapacağız bilmiyoruz. İşte kağıt toplayarak geçiniyoruz. Artık bu saçmalığa bir son versinler. Bu pahalılığı bir, bir an önce düzeltsinler. Vatandaş gerçekten çok sıkıntıda.
Ya şimdi bu aralar insanlar birbirini gerçekten anlamamaya başladılar ve hani birbirleriyle empati kurma dereceleri yılbaşından beridir özellikle artık hani bu genel ülkemizdeki enflasyon seviyesinden midir veyahut da aile içi yapılarımızın bozulmaya başlamasından mıdır? Neyden kaynaklı olduğunu tam bilmediğim bir şekilde işte insanların birbirine empati kuramaması veyahut da yardımlaşma seviyelerinin azalması veyahut da insanların işte atıyorum önceden peçete satan birinden hemen peçete almaya çalışıyorduk falan ama artık ulan bu bile bizi dolandırıyor moduna döndük. Ben bundan rahatsızım, bana saçma geliyor. Tekrardan hani insaniyetimizi geri kazanmamız lazım bence. Teşekkürler.